Çünkü çok keyifli bir sohbet ve anlatacak çok şey var aslında.
Müzikli gidiyor.
Dostlara diye bir şarkı yapmıştım ben seneler önce.
Benim de dostlara anlatacağım çok şey var.
Kesin yani, çünkü dostluklar aslında belki sevgiyi yaşatan ve ilerleten, taşıyan şeyler.
Evet.
Şöyle başlıyor. Sözlerini biraz okuyayım.
Hı hı.
Bir hata var bende. Bendeki hata sende, içinde. Ortak düşmanımız var. Sevgiye muhtacız biz. Saf sevgiye diye başlıyor.
Oo.
Çok güzel.
Bir hata var bende, bendeki hata sende, içinde. Ortak düşmanımız var, sevgiye muhtacız biz. Saf sevgiye, saf sevgiye. Ölüm tüm dostları götürdü, kalan birkaç sevgili. Yine yenilmedik biz dostum hayatına. Bu şehrin kulaklarımızdan gitmeyen yağan yağmurun sesiydi. İncinmemeliydik dostum ama olsun, bak şimdi incindik.
Çok güzel Emre ya.
Çok güzel ya.
Gerçekten çok güzel ve yüzüne bakıyorum, mimiklerine bakıyorum. O kelimeleri inanılmaz söylüyorsun.
Ne güzel yaşıyor değil mi şarkıyı söylerken?
Evet.
Ya çünkü şarkı zaten öyle çıkmış bir şarkı.
<laughs>
Çok sevdiğim bir arkadaşıma kavga ediyorum. Küsüyor arkadaşım ama hani sevgilim değil, arkadaşım.
Ha, yaşamdan çıkıyor bunlar.
Tabii tabii ve o gece öğrencilik yıllarında eve gittiğim bir saatte hani ya bunu bir çözemiyorum. Kavgayı çözemiyorum. Ama kavganın nedeninin hani bir hata bende var.
Evet.
O da sende var. Yani hatamız bile ortak diyebileceğimiz bir nokta var.
Evet. Oradan. Bizim de ortak.